Fransa'da iki bin on iki yılında eşini öldürdüğü gerekçesiyle on yıl hapse mahkum edilen Jacqueline Sauvage'ın iki ayrı mahkeme kararına rağmen Cumhurbaşkanı François Hollande tarafından affedilmesi tartışma konusu oldu. Aile içi şiddet gören kadınların sembolü haline gelen ve kadın derneklerinin memnuniyetle karşıladığı af kararına yargı sendikaları tepki gösterdi.
On a euh, euh, une affaire où euh, plusieurs décisions de justice ont été rendues euh, et finalement, bah, le signal, c'est euh, aller donc euh, taper à la porte du président de la République, lui, il pourra euh, défaire tout ce que la justice fait.
Bu davada yargının vermiş olduğu iki karar var ama kalkıp verilen bu kararları yok sayabilecek olan Cumhurbaşkanı'nın kapısına gidiliyor. Ben bunun iyi bir gelişme olduğu konusunda emin değilim.
Je ne suis pas sûre que ce soit un bon signal qui soit donné.
Cumhurbaşkanı Hollande daha önce Jacqueline Sauvage'ın kızını Elize Sarayı'nda ağırlamıştı. Saraydan yapılan yazılı açıklamada Jacqueline Sauvage'ın bundan sonraki hayatını hapiste değil, evinde geçirmesi gerekiyor ifadelerine yer verildi.
Je suis extrêmement émue. C'est une victoire immense.
Açıklamadan kısa bir süre sonra Sauvage'ın serbest bırakılması ile ilgili konuşan avukatı Nathalie Tomasini, Cumhurbaşkanı Hollande'ın af kararıyla güçlü bir mesaj verdiğini söyledi.
C'est un message extrêmement fort envoyé par le président de la République et donc société française de celui-ci.
Hollande daha önce kısmi af getirmesine karşın hükümlü Jacqueline Sauvage'ın tahliye başvurusu temyiz duruşmasında reddedilmişti.